otuz kişilik bir grup otobüs gezi, gezi için otobüs tutuyor. altı kişi geziden vazgeçince geriye kalan salaklar dörder lira fazla ödüyor. Buna göre otobüs kaça tutulmuştur diye sormuş. Arkadaşlar burada bilinmeyen ne var? Otobüsün nereye gittiğinden bahsetmiyorum tabii ki. Yani ne olabilir ki? Yani burada bilinmeyen olarak bir, kişi başına kaç lira veriyorlar? İki, otobüsü kaça tutmuşlar? Şimdi burada kişi başına verilen paraya x lira dedim. X kişi başı para olsun. Başı ödenen para olsun. Birinci durumda arkadaşlar bu adamlar otuz kişi olarak kişi başına x lira verdikleri zaman her birinden x lira alındığı zaman otuz tane adamın tamamının verdiği para otuz x yapar. Otobüse verilecek para bu. Ama bu adamlardan altı tane gerizekalı vazgeçtiği için geriye yirmi dört tane adam kalır. Ve bu adamlar yirmi dört kişi ilk duruma göre dörder lira ekstradan para koyuyorlar ceplerinden. Yani ilk durumda ödedikleri paradan dört lira fazlasını, yani x artı dört lirayı ödüyorlar. E birinci durumda verilen otobüs parasıyla ikinci durumda verilen otobüs parası farklı mı? Hayır. İkisi birbirlerine eşit olmak zorunda. Eşitledim birbirlerine. otuz x eşittir yirmi dört x artı doksan altı yaptı. altı x doksan altı oldu ve x eşittir on altı oldu. Yani bu adamlar otuz kişi gitmeye karar verdiklerinde kişi başına on altı lira vermeyi düşünüp hesap etmişler. Otobüs kaça tutulmuş olur o zaman? otuz kişinin her biri on altı lira verdiğinde otobüs dört yüz seksen liraya tutulmuş demektir arkadaşlar. İkinci bir yöntem daha var, söylemeden geçmeyeyim. Şöyle bir şey yaparsın arkadaşım. Şimdi otuz kişi gitmeye karar verdi bu adamlar. altı adam vazgeçince geriye kalan yirmi dört kişinin her biri dört lira fazla para koydu. Ne için? Bu ayrılan altı salağın, altı oyun bozanın parasını telafi etmek için. E yirmi dört kişinin her biri altı lira fazla para koyarsa, özür dilerim affedersiniz. Her biri dört lira fazla para koyarsa toplamda doksan altı lira fazla para birikir. Bu doksan altı lira fazla olan para altı tane adamın hıyarlığını telafi etmek için de verilen fazla paradır. E altı adamın parası doksan altı lira olduğuna göre bir adamın parası on altı lira yapar. Bir adamın parası on altı lira olduğuna göre otuz kişi on altı liradan toplam dört yüz seksen lira para öder ve bu şekilde gezmeye gider.